Aa, yavaş. Beraber koşmayın, dikkat et.
Hı. Otur şurada.
Hatice abla, kızların saçlarını niye kestin sen?
Çok seyrekti dedik, belki biraz şey olur. Çoğalır.
Suda otur kızım, otur. Suda otur orada. Tam otur oynama, otur orada.
Ne kadar biliyor musun? Şu kadar.
Zaten öyle büyük gösteriyor.
Yiğit.
Düşeceksin, düşeceksin.
Ya ama altında vardı,
Yiğit.
Düşeceksin oradan.
güzeldi, üç milyonaydı büyük, büyük.
Köpek. Düşeceksin onun üzerinden.
Nazlı. Bak bak bak.
Kafanı kıracaksın.
Kimse bir şey Kalabalık. Hiç kimse bir şey.
Bak bak kim var orada? <laughs> Ne yapıyorlar orada?
Allah yok paramız da kimse de bize getirdi.
Bak abiye.
Kimse bize gelmedi zaten. Bir abimler geldi.
Kim o?
He?
Abbas abimler geldi, onlar da
Git abla da versin.
Kim orada?
Abla orada bak. Git ver. Abla dışarıda versin.
Lan seni de çekeyim.
Git sana su versin sana. Tamam bırak su oynamayı bilmiyorsan bırak.
Zaten bizde
Abla kapıda, git versin sana.
Biz de işte Cemile ablalara da gittik, Nursellere gittik. Ee, abime gittik.
Yiğit. Oğlum.
İpek teyzeye gittik. Bizimkiler evde yok. Yoksa bayram günü hepsine gidecek. Komşulara da dedik işte kapıda hemen var ya.
Git versin kızım abla sana. Abla orada bak, kapının önünde.
Berfin! Berfin verir mi de tuvalette? Ya git kendin yap ya, manyak mısınız nesiniz ya?
Düşersin, düşersin.
Tuvalet orada, çişim geldi diyorsun.
<laughs> Sakın yırtma.
Git yap çişini.
Sakın yırtmıyorsun. Ya hemen ayıracak böyle. Seni seni seni.
Yeter. Yeter.
Ha? Hı. Sen de su istiyor musun? E, gider, elini ağzına sokarsanız oraya buraya sürerseniz gider tabii.
Bakayım.
Aa, Nazlı babaya göster babaya.
Bakayım kızım. Getir.
Güzel olmuş.
Getir bakayım.
Tamam Çağla'yı
Babaya göster babaya.
Bakayım. Oje mi sürdün sen? Bakayım. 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 Hı, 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 hı.
Ne? Nereye bakacağım ben? Bakamazsın. Bakamaz. Bakamaz. Tamam hadi bak, hadi bak anneye bak bak. Gördün mü? Ne yapıyor anne? Ne yapıyor? El mi sallıyor anne? Aa, Yiğit abi ne yapıyor? Yaramazlık mı yapıyor abi?
Yiğit topa bir de yavaş vur, arkaya gitmesin.
Nazlı atlama.
Ne oldu?
Ay sakın. Ay. Meydanı geniş buldular.
<laughs>
Kalk kızım kalk.